Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni bir video ile daha beraberiz. Bu videomuzda muhabbet kuşlarımızın son durumları hakkında genel bilgiler vereceğiz arkadaşlar. Karşımızda 3 tane jumbo takımlar var. Diğer jumbo takımları satmıştık. Bir önceki videomuzda bahsettik zaten. 3 tane sarı DF, limon karışık jumbo takımlar, jumbo muhabbet kuşlarımızı sattık. Ayrıca bir çift Japonesimizi sattık. Yine İsmail abimize jumbolar, sarı tonlarına jumbolarını sattık. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım bol bol yavruları alırlar yeni sezonda. Evet, burada 3 tane jumbomuz kaldı. 2 tanesi spangil jumbo. Diğeri de şöyle bir mavi turkuazlı bir renk. O da büyük ihtimal dişi olacak. Şu ikisi erkek. Yani maşallah güzel tatlı kuşlar. İnşallah nazar değmez bunlara. Bunları kümesimize dahil ederiz. Şu an için satmayı düşünmüyorum onları. Alt tarafta Japoneslerimiz var. 3 tane Japonesimiz. Bakalım bunlar da bu şekilde büzüşmüşler. Bugün Triflucan şurup verdim. Sularında ilaç var. Triflucan şurup. Triflucan şurubu kursak mantar için, iç mantar için, onları önlemek için veriyoruz. Genelde ayda bir veriyorum ben. Diğer verdiğim ilaçlar da var. Kür ilaçları da var. Evet arkadaşlar, burada da salmamız. Salmamızda rainbow ağırlıklı kuşlar var. 3, 6 tane rainbow var. Burada bir çift rainbow var. 2 ağız yavru almıştık ondan. Onu satlığa koyduk. 250 liradan satlığa koyduk. Şu an için soran yok ama bakalım Şanlıurfa içi elden teslim olacak. Şu tepelimiz hala yağlanmış. Yağını eritemedik onun. O orada duruyor. Bir tane de jumbomuz var karşıda duran. Bunlar bu şekilde. Gelelim buradaki takımlarımıza. Cama perde çekmediğim için biraz karanlık düşüyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Burada erkeğimiz nöbette. Dişimiz de içeride yumurtalara yatıyor. Ona da şöyle bir bakalım. Maşallah. İnşallah bu kuluçka dolu çıkacak. Yani şu an için dolu görünmüyor ama umarım yine dolu çıkar. Bizi şaşırtırsın. Çünkü sizden daha yavru alamadık bu sezon. Evet arkadaşlar, burada diğer jumbo takımlarımız var. Dişimiz yine yumurtalara yatıyor. Yumurtalarda. Ona da şöyle bir bakalım. Yani 8 civarı yumurta var burada. 2-3 tanesi dolu. Diğerleri de oluşma sürecinde galiba. Bunları rahatsız etmeyelim.
Yani ben şu odaya geldim, konuşmaya başladım. Şu cıvıltıya bir bakın. Yani girmeden önce böyle bir cıvıltı yoktu. Maşallah güzel bir cıvıltı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelelim buraya tepeli takımlarımıza. Erkeğimiz jumbo tepeli. Dişimiz Japones. Japoneslerin yumurtaları oldu. 3-6 tane yumurtamız var maşallah. 3-4 tanesi dolu bunların. Yani hayvanların ilk kuluçkası olmasına rağmen şu jumbomuzda bayağı bir süre oldu. Yavru alamadık. Yani yaklaşık olarak 5-6 aydır bekliyoruz ki yavru alalım. Onun eşi şu karşıdakiydi. Yani bir türlü yavrularını alamadık. Almak kısmet olmadı. Evet arkadaşlar, burada erkeğimiz beyaz DF. Burada iki tane yavrumuz kaldı. Onlar da bakalım tez zamanda yeme düşerse iyi olacak. Çünkü annemiz yumurta yapmış. Yumurta yapmış. Yuvasını hazırlıyor. Zaten buraları hep dağıtmış. Koçanları aşağı atmış. Arkadaşlar bu sahte yumurta. Kendi yumurtasını aldım. Altına sahte yumurta koydum. Niye koydum diye merak ediyorsanız da yumurtaya zarar gelmesin diye sahte yumurta koydum arkadaşlar. Bu yavrular yeme düştüğünde o diğer kendi yumurtalarını altına koyacağız arkadaşlar. Şu an için bunlar iki tane yavru kaldı burada. Yeme düşmek üzere olanlar. Yakın zamanda inşallah yeme düşecek bunlar da. Onları da bekliyoruz. Evet arkadaşlar, burada babamız da nöbette. Şöyle dişiye de bakalım. İçeride dişimiz var. Yumurtalara yatıyor. İlk kuluçka bunlardan güzel yavrular aldık. Yani geneli hep sarı tonlarında 3-5 tane yumurta var. Sarı tonlarında yavru aldık. Umarım yine sarı tonlarında yavrular gelir. Bu kuluçkada kendime ayıracağım. Sarı takımlar geldiğinde sarı yavrular. Bir de İsmail abiye sözümüz vardı. İsmail abiye de vereceğiz. İkimiz kendi aramızda paylaşacağız arkadaşlar. Limon takımlarda bir değişiklik yaptık. Bunların yumurtalarını aldık. Altına tepeli yumurtalar koyduk. Çünkü tepeli yumurtalara yatmıyordu. Şunların yumurtasını bunların altına sürdük arkadaşlar. Limonların altına sürdüm. Yine limonların yumurtası boştu. Maalesef yine boş atmışlar. Yapacak bir şey yok. Bunların altına tepeli yumurtaları var. Bakalım onlar ilerleyen zamanlarda dolu boş olduğu gözükecek. Evet arkadaşlar, burada Japones takımlarımız var. Erkeğimiz bir önceki videomuzda ölmüştü. Yuvanın içinde ölü bulduk maalesef. Yani üzüldük ama yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun. Yani dişimiz bakıyor yavrulara. Bugün mama yaptık. Önlerinde mama var. Bakalım inşallah sağ salim yeme düşecek bunlar da. Zaten bu takımın son kuluçkası olacak. Yani erkek anca yeni sezonda ayarlarız buna. Şu an için erkek aramaya gerek yok.
Evet arkadaşlar, burada tepeli erkeğimiz var. Yanında da Japones dişisi var. Bunlar ufaktan anlaşmaya başlamışlar. Anlaşmaya çalışıyorlar. Bakalım yakın zamanda belki yumurta gelebilir bunlardan. Tepelimiz, erkek tepelimiz benim kendi yavrularımdan. Dişi Japones'i de satın almıştık Mersin'den. Bakalım onlardan da güzel haberler gelir inşallah. Evet arkadaşlar, burada Rainbow takımlar var. Psikopat Rainbow takımlar. Bunlar daha önceki videoda bahsettik zaten. Kendi yavrularını kafasını ezerek öldürmüşlerdi. Şuraları zaten kan revan içinde, bir türlü silemedim buraları. Temizlik yapamadık. Evimizi taşıyorduk arkadaşlar. Nihayetinde eşyalar da geldi. Diğer kalan eşyalar. Evimizi taşıdık. Burası yeni kümesimiz. Muhabbet kuşlarımızın yeni odası. Evet arkadaşlar, tepeli takımlarda da bu şekilde dişi kabak içeri girdi. Bunlar limonun yumurtaları. Büyük ihtimal boş, yani boş olduğu için buraya koyduk. Bakalım. Bunlarda zaten çok bir şey beklemiyoruz. Belki alırsak son bir ağız daha yumurta alabiliriz bunlardan. Evet arkadaşlar, üst tarafta sarı DF'miz var, dişi. Dişiyi buraya attık. Böyle bir eşleme yaptık. Dişimiz yuvaya bakıyor, yuvaya ilgi duyuyor. Yakın zamanda belki bunlardan yumurta alma durumumuz olabilir. Yani hayvanlar yuvalarını hazırlıyorlar. Şöyle bir resimlerini alabilirsem resim çekeceğiz. Ama kaçtılar yine. Sarı da gelse. Evet, bunlar da bu şekilde. Gelelim son takımımıza. Burada Japones Rainbow eşleşmesi vardı. Nihayetinde ilk yumurta gelmişti. Ama bu psikopatlar ilk yumurtayı aşağı atmışlar. Yumurta da kırıldı zaten. İkinci yumurtayı da kırmışlar. Yuvanın içerisinde kırmışlar. Yani tekrardan yumurta var mı yok mu bilmiyorum. Şöyle bir bakalım. Yani şu an için yumurta yok ama yani bilmiyorum bu psikopatlar niye böyle yaptılar. Bunların ilk kuluçkası. Evi taşıdık. Belki taşıdığımızdan dolayı strese girmiş olabilirler. O yüzden dolayı böyle yapıyorlardır. Bilemiyorum. Yani bakacağız. İlerleyen zamanlarda göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, muhabbet kuşlarımızın yeni odalarında ikinci videosunu çektik. Daha başka üretim videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.